Çocuklarda baş ağrısı ve migren düşündüğümüzden çok fazla oranda görülmektedir. on iki yaşından sonra artmakla birlikte on iki yaşın altında da düşündüğümüzden çok daha fazla migren vardır. Özellikle okul dönemi çocuklarda yüzde beş oranında migrene rastlanmakta. Okul öncesi dönemde de ise yüzde iki buçuk oranında migren görülmektedir. E, hatta bir yaşındaki çocuklarda bile migren tanımlanmıştır. Çocuklarda migrenin özellikleri büyüklerde görünenden farklı olduğundan ve çocuk kendini anlatmakta zorluk çektiğinden dolayı özellikle okul öncesi dönemde migreni tanımlamakta annelere çok iş düşmektedir. Eğer çocuğunuz e, birden başlayan bulantı, kusma, karın ağrısından yakınıyorsa veya baş ağrısı olduğunu söyleyebilir, söyleyemeyebilir, durgunlaşıp, soluklaşıp, oyun oynamak istemiyor, odasından çıkmak istemiyorsa aklınıza migren gelmelidir. Özellikle bu durumlar birden gelişir, çocuk uyuyup uyanınca hiçbir şey olmamış gibi normal hayatına dönüp oyununa neşeli bir şekilde devam eder. Bu durumlarda migren hep akılda tutulmalıdır. Özellikle migrenli bir anneyseniz yüzde yetmiş oranında çocuğunuzda migren gelişebileceğini unutmayın. Ancak kendi migreninizle çocuğunuzu karşılaştırmayın. Çünkü çocuklardaki migren özellikleriyle erişkinlerdekiler daha farklıdır. Özellikle baş ağrıları hafif olabilir. Yarım genelde olmaz, tüm başta olur. Baş ağrılarından daha ziyade bulantı, kusma, karın ağrısı daha dikkat çekicidir. Hatta çocuklarda hiç baş ağrısı olmaksızın birkaç gün süren bulantı, kusma krizleri gibi bu abdominal migren atakları da gelişebilir. Çocuğunuzun başını ağrıdığını söylüyorsa dikkat çektiğini düşünmeyin. Çocuğunuzun baş ağrısını ciddiye alın. Baş ağrısı, çocuklarda baş ağrısı ve migren tedavisinde de e, ilaç tedavisi çok tercih edilmemektedir. Bunun iki nedeni vardır. Çocuklarda çok sık erişkinlerdeki kadar çok sık migren atakları görünmez. Ayrıca koruyucu tedavi olarak her gün bir ilaç vermek, bir çocuğa vermek hiç de hoş bir annenin isteyebileceği bir tedavi değildir. Çocuklarda nöral terapiyi özellikle öneririm. Özellikle okul dönemi çocuklarda. Çünkü e, erişkinlerdeki gibi seanslara gerek olmadan çocuklardaki migrene kaynaklık eden bozucu, bozucu alan tek bir alan olduğu için ve çok basit ve birkaç dokunuşla çok kolay düzeltilebileceği için çok özellikle öneririm. Çünkü e, çocukların baş ağrısı çekmesi kendilerini ifade edemediği için çok sıkıntılıdır. Bu çok kolay da tedavi edilebilmektedir.